Dünkü depremden sonra kararsız kalan da herkes şehri terk etmeye başladı.
Evet.
Şimdi Umut Fırın'dayım. on bir elemanım gitti dedi. Ben de gideceğim diyor mesela Umut Fırın'daki işe işleri sahibi.
Öyle mi?
Buyurun beraber gidelim istiyorsanız.
Beraber gidelim ya.
Yani dünkü kararsız kalanlar da artık şehri terk etmeye başladı. İsteniyorum. Türkiye'dekiler de isteniyorum. Bu çadır yardımları ve barınma olayını lütfen hızlı bir şekilde çözelim. Rica ediyorum.
Evet. Ee, şimdi İskenderun'da ikinci depremden sonra dün gece gerçekleşen kalıp kalmama konusunda kararsız olan bir kısım vatandaşımız da e, İskenderun'dan ayrılmaya karar vermiş. E, bunu engellemek için bölgeye muhakkak hızla konteyner ve çadırların yollanması gerekiyor.
Barınma sorunu hızlı bir şekilde, evet.
Aksi takdirde bir başka göç dalgası İskenderun'dan gerçekleşeceğe benziyor. Şimdi burada Umut Fırın'dayız. Mesela burası çalışan bu şartlarda e, bir fırın e, ve buradan dokuz kişi bu akşamdan de yaşanan depremden sonra ayrılmaya karar verdi. E, ve buradan gidecekler, şehirden gidecekler. Bunu engellemek için de onların bu şehirde hem kalmalarını hem de güvenli yaşamalarını sağlayacak çadıra ihtiyaç var. Evet. Kızılay, başka ne işin var? Dünyanın dört bir yanında yüz otuz altı ülkeye yardım ediyorum diyorsun. yüz otuz altı ülkeye yardım edeceğine İskenderun'a yardım et, Hassa'ya, Kırıkhan'a yardım et, Samandağ'a yardım et, Antakya'ya yardım et kardeşim.
Samandağ, Antakya.
Buralara yardım et, Türkiye'ye yardım edin. Bir Türkiye'yi hatırlayın. İnsani yardım yapıyorsunuz. Türkler de insan ve buraya da yardım yapın artık. Her yerde aynı sorunla karşı karşıya kalıyoruz. Samandağ'ında belediye başkanı açıklama yapıyor. İnsanlar soğuktan yıkık dökük evlerine sığınmak zorunda kaldılar ve yeniden deprem oldu diye. Lanet olsun, sizden istenen yeni rezidanslar değil. Bina da istemiyor insanlar. Çadır istiyorlar. Çadır. Bunu bulamayacaksanız bu işi niye yapıyorsunuz siz? on beşinci gün oldu. on beşinci günde hala İskenderun sokaklarında birileri bizi durdurup çadır istiyorsa siz gerçekten bu işi yapamayıp istifa etmesi gereken adamlarsınız. Sadece istifa etmekle de kalmıyor. Hepinizle ilgili soruşturma açılmalı ve cezalandırılmalısınız.